Bu videomda tersten düz sık iğne yapmayı göstermek istiyorum. Şimdi normalde çift taraflı örgü ördüğümüz zaman bunu kursiyer arkadaşımız Sabiha Hanım işledi. Sağ olsun, ellerine sağlık. Şimdi üstünü yaparken normalde çift taraflı örgülerde bu şekilde sola doğru gidiyoruz. Sonra tersini çeviriyoruz ve tersten gidiyoruz. Doğal olarak tersten ördüğümüzde yüzüne şöyle tersinde göründüğü gibi pirinç pirinç oluşuyor sık iğneler. Bunu engellemek için düz sık iğne yapmayı, tersten düz sık iğne yapabilmeyi gösteriyorum. Tam net değil herhalde. Biraz daha yakınlaştırayım, daha rahat görün. Şimdi düz sırasını şöyle ördüm. Buradan gelerek bu şekilde normal düz sık iğne, kroşe dediğimiz üstünü almadan batıyoruz. Üstünü alıp çekiyoruz. Şimdi artık dönüş sırasını göstereceğim. Dönerken bir zincirimizi çekiyoruz. Benim örneğim gereği ben bir tane atlayacağım. Çünkü amacım teknik göstermek. Hazır elimde bu varken göstereyim istedim. İp üstte kalacak şekilde tığı sık iğne yapacağımız şu bantların altına, şu sık iğne yapacağımız yer batıyoruz. İpi yine tersten alarak ön yüzüne çıkartıyoruz. Ve yine ipi tersten alarak sık iğnemizi kapatıyoruz. Bu kadar. Tığ ip üstte kalacak şekilde sık iğne yapacağımız noktaya batıyoruz. Şöyle biraz dursun. Noktayı görün. Evet. İpi tersten alarak ön yüze çıkartıyoruz. Çok hareket etmesin diye ipi elimle atıyorum. Ve ipi bu şekilde tığla çekerek sık iğnemizi kapatıyoruz. İp üstte, tığ altta, sık iğne yapacağımız noktaya battık. Tersten ipi sardık. Ön yüzüne çıkardık. Ve yine tığı böyle tutarak ip altta, tığın kancasından yararlanarak ipi alıp sık iğnemizi kilitliyoruz. İp üstte, battık. Tersten aldık, ön yüze çıktık. Kancadan yararlandık, sık iğneyi kapattık. Bir iki tane daha göstereyim. İp üstte, battık, tersten aldık, Ön yüzü de çıkardık. Kancadan yararlanarak çıkardık. İp üstte battık. Aldık ipi. Ön yüze çıkardık. Kancadan yararlanarak sık iğneyi kapattık. Bakın, çevirelim şimdi. Sık iğneler düz duruyor. Ters değil. Normalde öbür türlü örseydik bu sıradaki sık iğnelerin şöyle pirinç pirinç durması gerekiyordu. Şuradan göstereyim. Şöyle pirinç pirinç durması gerekiyordu. Çok mu yakınlaştırmışım? Netlik bozuldu herhalde. Bir tane daha göstereyim. Bu şekilde aslında solak arkadaşların nasıl yaptığına bakarsak o da bize büyük bir yol gösterici olur. Tersten battık. İpi alıp ön tarafa çıkardık ve kancasından yararlanarak sık iğneyi kilitledik. Önünden, yüzünden battık. İpi ön tarafa aldık. Kancadan yararlanarak sık iğneyi kapattık. Bu şekilde. Tüm yapacak arkadaşlara belki bir fikir olur, yardımcı olur. Kolay gelsin.